Ya bu adam durduk yere niye böyle yapıyor ki? Vallahi aklım almıyor ya.
Hiç mi vicdan yok ya bu adamda? Hay son günlerini huzur içinde geçirmek varken bu adam bile isteye kötülük yapıyor hem de öz yeğenlerine.
Hayır kalbim mi öllenmiş ne olmuş ben anlamadım ki yani. Hayır yani bu adam kaç yaşına gelmiş yarın ölüp gidecek. Neyin mücadelesini veriyor ben anlamıyorum ki. Ne yapacak? Zebanileri patronluk mu taslayacak?
Vallahi ben de anlamıyorum, anlayamıyorum yani aklım almıyor. Size verdiği parayı kabul etmediğiniz için oluyor yani bütün bunlar.
E aynen.
Ay nasıl böyle bir şey yapar bir insan? Bu nasıl bir egodur?
Bir de neymiş, biz ondan özür dileyecekmişiz.
Hmm.
Bak bak. Hatta bir de af dileyecekmişiz. Yoksa bunlar bizim iyi günlerimizmiş.
Tövbe yarabbim ya.
Ya işte şeytan diyor ki git bugüne kadar söylediği bütün lafları ağzına tık da dedeme dua etsin.
E ne yapacaksınız? Ya gidip özür mü dileyeceksiniz şimdi?
Yok Asuman ya. Niye özür dileyeceğiz? Biz hata yapmadık. Hata yapan özür diler. Yanlış yapan özür diler. Biz yanlış yapmadık.
Bizim ne yanlışımız olabilir amcaoğlu Allah Allah. Yani şu ağzına kırdığımı hayatımda var olmak yanlış değilse tabii ona göre.
Allah Allah. Traktör bizim kendi emeğimiz, bizim emeğimiz. Bizim emeğimizi çalan adamdan ne pahasına olursa olsun özür dilemeyeceğiz, o kadar.
Hiç. Hem biz zaten kötü bir şey yapmadık ki dedem ne dediyse onu yaptık yani. Bir daha olsa bir daha yapar.
Doğru.
Aynen öyle. Hem ne yapabilirmiş ki tehdit ediyor sizi? Biz de gerekirse açarız davamızı. Neyse karşılığı veririz yani Allah Allah. Dağ başım burası.
Ya şöyle ya. Vallahi bu kadar basit.
Hadi amcaoğlu yürüyün, kalkın gidiyoruz. İş bana bakın. Ne olursa olsun dedemin sözünden çıkmak yok ona göre.
Nereye?
Süleyman amcaya beklediğini verme ya. Hadi.
Hadi bakalım.
Bu kazanız mübarek olsun.
Oo gençler. Kürkçü dükkanına döndünüz demek. Vallahi bu kadar erken beklemiyordum sizi. Aferin. Hatanızı öğrenmeniz çok güzel. Yani zararın neresinden dönülse kârdır demişler. Değil mi? <laughs> Aferin, aferin.
Öğrendik amca öğrendik. Dediğin gibi doğru biz köylüymüşük. Ee, hayallerimiz büyük ama kafamız köylüymüş değil mi? Bakışımız küçükmüş falan. Doğru.
Bak amca, biz nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu çok iyi biliyoruz. O yüzden senden özür dilemeyeceğiz. Hayır, çünkü özür dileyecek bir şey yapmadık. Bizim alnımız ak, sırtımız pek. Biz ne yaptıysak bugüne kadar emeklerimizle yaptık. Kendi emeklerimizle yaptık.
Harama kolay yola göz koymadık. He, çoğu zaman bir adım ileri iki adım geri gittik kabul. Ama en azından nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu hiçbir zaman unutmadık.
Gençler bunca yolu bunları söylemek için mi geldiniz? Yorulmasaydınız keşke. Ben üzüldüm şimdi.
Yok yorulmadık, arabayla geldik. Bizim başarılarımız ortada amca. Tamam, bu başarıları paraya dönüştürmemiş olabilirik. Ayrıca para ne yani? Aç mıyık ya biz? Düşkün müyük? Ne var yani? Biz şükür geçinip gidiyoruz yani.
Amca bak biz değer üretiyoruz, değer. Anladın? Yani öyle bizim ürettiğimiz şeyin parayla, pulla, şöhretle falan ölçülecek bir tarafı yok. Bizim ürettiğimiz değer yarına kalacak. Ama bak senin o gözün gibi baktığın holding var ya. Şimdi yarın öbür gün çocukların onu bak paylaşamayacak ya, bölüşemeyecek. Hatta senin bak kazıya kazıya kendi ellerinle büyüttüğün holdingin var ya işte ha o. Onu bir gecede paramparça edecekler. Ama bak bize öyle olmayacak he. Vallahi olmayacak. Çünkü biz omuz omuza sırt sırta vereceğiz, ayakta kalacağız. Ayakta duracağız.
Ama onu gelecek gösterecek. Eğer ben Süleyman Kaya'ysam ve az çok geleceği tahmin edebiliyorsam sizler çok pişman olacaksınız. O zaman da geçti burun pazarı, süre şeyin iyi de.
Yok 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 olmayacağız ya. Olmayacağız. Dedemizi dinledik diyeceğiz. Ya dedemizi dinledik diyeceğiz. Dedemiz bize o parayı geri gönderin dedi. Biz de hiç düşünmedik yani sormadık. Niye diye sormadık, neden diye sormadık. Bir dakika bile düşünmedik, hemen geri gönderdik. Neden? Çünkü o bizim dedemiz.
Ya dedem bugün bize dese ki ağalı kapatın, başka işlerle uğraşın, biz gider ağalı kapatırız. Onun için amca. Eğer bir şey soracaksan bundan sonra dedeme sor. Bizi karıştırma.
Bizle alakalı da elinden geleni ardına koyma. İstediğin kadar ileri gidebilirsin. Ha. Sana ne diyeceğim?
Bununla bunu yıkamazsın. Eyvallah.